Evet. Dedim ki hoca, bunlar benim ailem olamaz. Mümkün değil. Benim oğlum sen nene misin? O da bir yanda hasta değil mi? Kötülükler bir bok var, var olsa beni sıkıştırmışlar köşeye. Ben ailemi sektemizdim, diğer iyilikten de ailelerini sektemizdim. Oğlum elden gidiyor. Araştırma Akdeniz'e önemli değil mi? Ben Akdeniz'de bilmiyorum. Akdeniz'de bir şey bile alamıyoruz. Hiçbir yani randevu bile alamıyoruz. Özelmiş diye dünyanın Çolamın ailesi komşulardan birinden sonra çok para alıyormuş. Ben para nereden getireceğim çok para? Yatış olduğu zaman nereden getireceğim? Sen dedim sen nene misin? Gitsin benim babam gitsin o kadar kişiye yardım ediyordu. Benim babam saplığında salaklığında herkese yardım ediyordu gücü yettiği kadar. <clears throat> Sen nene misin? Gidin sen toplayın. Para yok, dede yok. Böyle bir anne olamaz değil mi? Hani olamaz, mümkün değil. Ne anne ne baba ne kardeşler. Umurunda olamaz. Hiçbirinin umurunda değil doğru düzgün. Dedim ya sadece aile grubu değil dışarısı. Yabancıları öbürü öbürü. Hepsi bana karşılar. Beterin beter olun size kötülükler inşallah. Kimsenin yardım ettiği yok. Devlet düzeyinde deseniz zaten o da kötülendi. Baştakiler. En büyük değil mi? Bizi sömüren zaten devletin başındakiler. Devlettekiler. Sizi pislikler, kötülük pislikleri hepinize söyleyeyim. Tüm varoluşunuza. Ben öyle değilim. İnanın bir şey olduğu zaman bende para olsa ben götürürdüm kardeşim derim. Hadi diyorum durum nasıl? Okula gitmemiştim sen nasılsın? Bizim tuvalet İsa'm gidiyor. Oğlum ishal hiç kesilmiyor karnında. Karnında, karnı ağrıyor. Kemik gibi gitgide eriyor. O bir eriyor, ben inanın ben milyon böyle sayısız eriyorum. Küçük kızım da hasta zaten, o da zor böyle şey yapıyoruz. O da çocuk hastası. Ama doğru düzgün okula da gitti. Oğlum da mesela. Gitsen hoca aynı kemik gibi kemik gibi gidip geliyor. Eritiliyor. Annem de hastaydı. Batmış. Bedeni hasta. Değil mi? Hepimizi tüketiyor kötülükler. Hepimize örtbaslar yapıyor. <clears throat> Ailem de bir de babam da eriyor kardeşlerim. Ama işte verimler önemli. Dışlar. Bizler nasıl yansıtıyorlar bilmiyorum artık. Yani acı çektirerekten bizler de onlara kim bilir ne değil mi göz perdemiz, kulaklarımız görme, kulak, göz perdemiz görme, kulakları işitme, beden dokunma. Diğer var değil mi hani kim bilir diğer onların değişik bölümlerden nasıl bizlere gösteriyorlardır.
Yani düşünün, onları bu var mesela perdemizde bizleri kötü yapıyor, bizleri tek olarak bizleri eziyor. Bizleri de onların tek olarak köşe sıkıştırıp eziyorlar. Yani onları da tek olarak bizleri onlara kötü gösteriyorlar. Bu tür versiyonlar da var, düşünün. Kötü yapar bizleri. Mesela ben burada sürünüyorum değil mi maddi olarak da. Orada beni zengin olarak gösterir. Ya da sürünüyor gibi ya da değişik bir bölüm olarak. Ama onlara e, önemsemiyor anlamda gösterirler. <clears throat> Ya da daha değişik şeyler yapıyordu, bilmiyorum artık. Sizi lanetli pislikler en sonunda ineceksiniz. Lanetli aşağılıklar. Kötü ki biz şeytanın yandaşları. O yaradanımız da öyle. O lanetli yaradanımız. Bu şekilde diyebiliriz, evet. Lanetli olan bölüm yaradanımız. Bizim e, yaradanımız olan bölüm kuyuda yani. Çatığı yok. O da kuyuda. Bizler de iyilikler tüm olarak kuyuda. O anda sonra çıkacaktır. Bize savunan yaradan bölümü. <coughs> Sizi aşağılıklar. Hiç umurlarında değil. İnan, akraba bölümü de öyle hepsi. Sürünme evim vardı, evim elimden aldı değil mi? Pislikler, tezgahları, manzaraları, kötülükleri gönderiyorlar. O yüzden diyorum senaryolarınızı birbirinize sokun. O mahkemelerinizi, ıvır zıvırlarınızı. Lanet diler. Atsam atılır, satsam satılmazlar. Gerçeklerini çıkarın ortaya. Bana karşı olduğunuzu biliyorum ben. Ben de size karşıyım. Bir şeylerim size batmışsa ne mutlu bana. Artık neyim batmışsa ben de bilmiyorum inanın. Hani deriz ya oğlum benim kimseye bir şey zararım yok. Bir şeye zararımız olmasa bile iyilik, iyilik olduğumuz için bunların zoruna gidiyor kötülüklerin. Ulan iyiliklerle besleniyorsunuz. İyilikler olmadan bedeninizde bile düşünsenize. İyilik olmadan yok olursunuz. Nankörler. İnsan bölümünde düşünsenize. Çalıştık, ettik, bizlerin sırtlarından geçindiler. Düşünün. Oğlum değil oğlum. Babam da, babam, annem, kardeşlerim de. Hepimiz bu şekilde kötü kötülüklerinden hale getiriyoruz artık. Üstüne de fazla gitmek istemiyorum. Bunlar da yaşlı başlı diyorum. Bunlar işte gidi de eriyor. Onlar da eriyor. Kardeşim de okula gitmiyor o da hani. Ama ailem bizleri böyle köreltmişler sanki böyle elimiz kolumuz bağlı. Bağlı olmasa bile değil mi? Gelsek dışarıda çalışsak bile dışarıda yine eziliyoruz. Yani babam da çalışıyor da dışarıda da çalışıyor da yani kardeşlerim çoğunluk eziliyoruz böyle. Dışarıda çalışsak da ben de çalıştım da ettim de. Onu bunun bokluğunu da bu ailem de çalışıyor etti de. Göz güçlüydü ama. Hepimizi sömürüyor aşağılıklar.
Boklarını gönderir, hadi kanat. O kanatlarınızı vah sizlerin halinize. İnanın o debeleneceksiniz, o bataklıkta çıkamayacaksınız. Kanatlar bizlere getirin. Şu kanat, bu kanat. Sorunları gönderirler, ondan sonra kanat isterler. Göndereceğiz. Tekrar zamanla kullanacağız. Biraz şey olsun. Yoksa bunlarla nasıl oynayacağız? Sizin kötü pislik aşağılıkları. Lanetliler sizi. <clears throat> Sizlerde de aile bırakır mıyız? Sevdiklerinizi bırakır mıyız? Eritiriz bizler de. Eriteceğiz zaten, öyle haklarımız da var. Geride yaptıklarınızda da iki bin yirmi dördüncü yılındayız. Devam ediyorsunuz. Bizler de alacağız. Bizler de eriteceğiz. Sizlerin çığlıkları da eziyet, eziyet bize, çekmeleriniz de bizlerin umurunda olmayacak. Pislik kepazeler sizi. Ailemden sevdiklerimden bir can gidiyorsa benden inanın sayısız gidiyor. Az önce uyandım. Oğlum da aklıma geldi. Babam, kardeşlerim, annem. Bunlar ailem olamaz. Hayır, bakın dış olarak aile gözükür ama iç olarak da değişkenlik dedim ya. Olsa da kaç derece? İyilik versiyon azınlık, dişlik ya da iyilik değildir. Kötü yanında iyilik numarası yapıyor. Kendi menfaati için kullanırsa, yani tüm varoşlara gitmemek için ya da bedenler kullanırsa iyilik değil. Ama bizlerin gücünü yaradan verdiğinde acaba kaç derece iyilik sürünüyoruz. Burada iyilik mi denir? Yine birbirimize, ailelerimize birbirimize düşman ediyor. Doğrusu birbirimize görüşmüyoruz da. Görüştüğümüz zaman bile yani onlar daha çok bana saldırıyor. Kendi haklarını korumak için de o bölümler de vardır. Haklarımız birdir olan bölümler de vardır. Bizler de, ben de kendi haklarımı korumak için değişiyor. Yani çok baştaki pislikler bizleri bu hale getiriyor. Bilmiyorum artık gerçekten. Onlar da çok nasıl, bakın benim için memur iyilik olması lazım. Ben hayatım boyunca öyle biliyordum yani, ne bileyim. Hani bir şey çıktığı zaman memurları aramamız lazım değil mi? Tam tersine gidiyorum, orada da aşağılanıyorum. Onlar da aşağılanacak değil mi? Yani Yaradan hiçbir hakkımı sizden bırakmayacak. Öyle yok ama yağma. Böyle yağcılık yaparlar ya. <laughs> Eee?
Ezileceksiniz. Hep böyle çoluk çocuklarımıza mı deriz ya da büyük akrabalarımıza, sevdiklerimize mi deriz? Sen kim bu hale getirdi? En büyük zaten pislik, pislikleri sizlerden gelme. Sizlere çektirmeden bırakır mıyım? İyilik adalet geldiğinde zaman değil mi? En sonunda bu varoş alamazsak, bu canlılık halimizi alamazsak Yaradan'a bırakırız. Burada eğer çekmezseniz daha da kat umarım beter beter yaşarsınız. O yüzden diyorum ya, beni yormayın, sizleri yormayın. Acı, acı, acıların çekme yönünde daha da katlansın inşallah. Katlanacak da zaten. Yaradan tahtı. Ben bilmiyorum, dinde öyle geçiyor. Katlanacak bölümler de var, katlanacak bölümler artık Yaradan'a kalmış. Yaradan'ın iyilikleri savunan yanına. Bizleri tüm iyilikleri savunan yanına. Hani deriz ya, gücüm yetmediği yerde ya Rabbi sana bırakmışım ya Rabbi. Sizi lanetliler. Yok öyle yapma. Sizler de çekmeden hakkının zerresini, ailenin zerresini, haklarının zerresini, diğer iyiliklerinde değil mi? Hepimiz o yönde de bağlantılıyız. Zerresini zerrede bırakmam. Bunu unutmayın. Sizler kendinizi avutmaya devam edin bakalım bir. Sizler de kime bulaştığınızın farkında değilsiniz. Kendi hakkım olarak olsun. Atsam atılır, satsam satılmazlar. Kendilerini değerli yapmışlar. Ben benimkilerini de değersiz yapmışlar. Halbuki gerçek orijinal değersiz kendileri. Gel de çıldırma. Sosyal yardımlaşma derler. Sosyal yardımlaşması ne dersiniz? Sizi atsam atılır, satsam satılmazlar. Sosyal yardımlaşma dediğimiz zaman o tür bölümlere bile gider. İlgilenme olur. <clears throat> İşlerine gelince, gelince sosyal yardımlaşma, yok şu bölüm, şu aile hukuk mahkemesi, şu bu hakem mahkemesi. Olan iyilik adalet geldiği zaman size hep o kullandığınız tüm yaradanın ne kadar verimleri varsa onların hesabını vereceksiniz. Kirli amaçlarınız için kullandınız ya. Bir de bizlerin tüm iyiliklerin adalet sistemini görürsünüz. Sizi atsam atılır, satsam satılmazlar. Tüm yapıtların içine ediyorsunuz. <clears throat> Sizi pislikler. Kepazeler. Ne yapacağım daha ben de bilmiyorum.
Evim vardı, kötü çetelerini gönderdiler. Allah bulakta evimi de aldılar. Ailemden aldıran da ailem artık gibi değil. Kötü fahişe, pezevenk, orospu çetelerini gönderdiler. Ben içeriye çağırdılar. Beş altı kişi bana saldırdılar. Hastaneye gittim, doğru düzgün bakın. Doktor orada o şekilde mi? Bakarsın, bakın bir şey var mı? Ben yok bir şey. O anda, o anda dedim, hani ailem sevdiklerim dedim mesela. Aile, aile desteklerim dedi. Bu, bunlar kafayı bana takmış. Ben bunu anladım. Doktor o kadar mı? Normalde isteseler, bizler yok desek de dahi işin peşini bırakmazdılar. Güzelce bakardılar. Hepsi çeteleşmiş. Bakın düşünüyorum Recep doğru kanıtsalık. Bakın kendi kanıtlarımızı yaratan verir zihnimizdeki o kanıtları, kendi kanıtını kendin bul. Geriye dön. Doğru. Doktorun böyle yapmaması lazımdı. Memurlar, polisler. Daha detaylı bilgiler araştırması gerekiyordu. Savurma işlerle kim bilir kaç iyilik insanda varsa eğer bu şekilde yapıtlar yapıyorlar. O yüzden diyorum ya hepsi yargılanacak. <clears throat> Ya da niye araştırmadınız? Detaylı olarak niye araştırmadınız? Sebepleri ne? İnanmazsak inanmadık. Sonuçta değil mi? Zamanlamayı kullanırsınız o zamanlamanın da cezaları vardır. Kimisi yardım yetiştiremediğiniz için ölüyor. Ceza e, e, yani bir nevi e, sizlerin boklarının cezalarını onlar çekiyor. <clears throat> Ben bir video izledim. Köpekleri poşetin içine koymuşlar, siyah poşetin içine koymuşlar. Kimisi zor bela kurtuluyor, kimisi de ölmüş. O da onun değişik bir hali, düşünsenize. Bizler de onların kuyularının içerisindeyiz. Yardım geldi geldi, iyilikler geldi geldi, gelmedi, boku yedik. Çünkü bir sürü örtbaslarını kullanıyorlar. Düşünün bedenler hepsi daha çok kötülük. O da onun değişik bir şey. Kuyu, kuyu değil düşün. Değişik bir şey. Sarılmış halimiz. <clears throat> Gitgide boklarınız çıkıyor. Zavallı kötü pislikleri sizi. Hakimiyeti de beni kovuyor. Değil mi? Arka planda neler? Gerçek senaryolarınızı çıkarın. Gerçek, gerçek. Tüm iliklere sesleniyorum bakın. Tehditleri bir yere kadar. Ölüm söyleme kadar da gideceğiz. Hepimizin değil mi yardıma ihtiyacı var. Bunlar bunu kullanıyorlar daha çok. Ne dedim? Dinsiz, dinsiz, e, dinsizin karşısında imansız olacağız. Gücümüzü yettiği kadar.
Güzellikten anladıkları yok. Yaradan der ki demek ki bak sen de onlara bak öğren. Sizler de bakın öğrenin. O çizgiyi yükseldikleri zaman, o çizgiyi korudukları zaman yani e, savaşma dediğimiz vermem, ile de vermem. Tapmışlar yani kendi haklarına tapanlara bizler de dimdik duracağız. Kendi haklarımıza dimdik olarak tapacağız. Gücümüz yettiği kadar değil mi işte? Bazen ümidimizi umudumuz Allah deriz mesela. Yani belki verir zamanlama deriz ya. Zamanlamada bir bok yaramazsa çünkü. Allah desek Allah da kötüyü daha çok doyuruyor, değişiyor. Bazen zamanlamayı da kullanırız bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Sonuçta hepimize değil mi? Acilendir, yani acil hızlandırmamız lazım. Mümkün değil yoksa. Hep böyle kötü pislik versiyonlar geliyor. Yoksa böyle pislikler devam eder. Bedene dikkat edin mi? Bekle, bekle zamanı bekle, şunu bekle. Böyle diye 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 zıkkımlanırlardı. Bunlar çetelerini konuşacak kötü tabii. Çeteler endişe hiç inmeyecek. Hem de sonra ineceksiniz. Her yerde aşağılanıyorum. Sosyal yardımlaşmasına da gittim inanın. Üç kuruş yardım alabilmek için inanın. Belediyesi bir yandan. Bunlar kafayı benden bozmuşlar. Unutmayın ailelerimiz, sevdiklerimiz bakın insanlar ne halde. Hepimize değişik yansıtmalar yapabilir. Sizlere güzellik gösterebilirler. İzlediğimiz filmlerde de ne bileyim e, haberlerde de değişik değişik. Gerçek senaryolar onlar değil zannetmiyorum. Ya da gerçekleri öyledir ama değişik en yüksek bilgisi olan yani sahte bizim bu derece varoluştaki bölüm sahte bölümler. Zaman geçirme, bizleri emmeler. Gerçek bölüme indiğimiz zaman ne bok oldukları işte o güçler de bize olacak işte. Yaradan'dan onu da istiyorum. En büyük gücü bizlere verecek ki değil mi? Güç vermese bile değil mi? Ölümüne dahi gideriz. Gücümüzün yettiği kadar. Diyorum ya hepimizin yardıma ihtiyacı var. Lanetler çetelerini kurmuşlar zaten. Görüyorum zaten. Bizlerin çeteleri daha büyük olacak. Adalet bölümü ise adalet bölümü. Halk bölümü ise halk bölümü. İşte adalet bölümüne bakın böyle dedim diye yine kendine hak vermeye çalışıyorlar. O yüzden dedim ya memur hak, hak bölümünde işte hak bölümünde de oradan oraya çaldı, buradan oraya birleşmemiz lazım. Adalet dediğim zaman ne yapacağız? E bizim iyilikler var. Her yerde kendini ara iyilik dediğimiz zaman hiçbir zaman bozmayacak. İyilik sen her gerçek iyilik araştırır. Bir bokunuzu da bile bulmam.
Ha böyle zarar mesela zehirli, zehirli kapmış iyiliklerimiz de vardır. Araştırırız. Ben gerçek kötülüklerden bahsediyorum. Gerçek iyilik memursa, iyilik haksa başım üstünde yeri olur. Detaylı bilgiler çok önemli. <clears throat> Ama daha çok kendine haklı verdikleri için dedim. Çöp sizler de benim için çöpsünüz. Çünkü çoğunluk aşağılanıyorum. Kendi adıma bakayım, haklarıma bakayım. Çoğunluk aşağılanıyor, aşağılanıyorum. İyilik memursa niye o zaman çoğunluk aşağılandı? Neredeydiniz? Memursanız, memurlarsanız. Bilmiyorum artık. Hepimizi eziyorlar, hepimizi. Kötülük, pislikler. Gücümüz yettiği kadar savaşacağız. Bu böyle olmuyor. Böyle gitmiyor gerçekten. Bu sahteliklerle, pisliklerle dolu bu varoluştan nefret ediyorum. Her şey kargaşa içerisinde daha çok. Doğru düzgün çocuklarımızı götürüp parka bile götüremiyorum. Biri çatar mat çattığı zaman ya inanın ben artık o derece, kimiz o derece olur ya. Ya birini öldürürüm ya öldürtürüm kendimi. <clears throat> Her, her şeylerinde bir pisliklik var. Kaydırak mesele değil mi? Yan tarafta kaç kişi, kaç çocuk düşmüştür. Gördüm de hatta haberde mi izledim, bir yerde gördüm. Doğru düzgün korumaları yok, kaydırakları, oyun alanları, gidin bakın bir. Bazen de benim sağlığım el vermez, çıkaramam. Belki de daha iyilik varsa bakın çoğunluğumuz belki de ondan dolayı çıkmıyoruz. Nankörleri görüyor musunuz? Hem sırtlarımızdan geçin hem bizler, bizler sizlere bulaştığımız zaman sizler çıt etmeyeceksiniz. Daha da eziyetler, eziyetlerinizi çekmeyin de çektirmeyin. Gerçekten bizleri e, mum gibi ararsınız. Bizler ne yapıyorsa bunlar da yapıyor. Fakirlerimiz varsa mesela maddi durumu düşük olan onların da aynı. Orta derece zengin, yüksek derece zengin. Onların da var ama daha çok bunlar var. Devreye giriyorlar bir nevi örtbasın değişik bölümleri düşünün. İyilik zannederiz değil mi? Onlar da iyilik zannederler. Düşünsenize. Değişik kopyalarımızı bile yaratırlar. Düşünün. Vardır düşünün. Mesela ben evimdeyim. Belki bir kopya mesela bir şey yapar. Değişik değişik örtbaslarıyla bizleri şey yaparlar. Kötülük yaparlar. Ya da yazmadığımız yazılar. Değişik yazarlar. Bulamadığımız bölümleri kullanırlar.
<clears throat> İyilikler varsa bile onda iyilikler de onlara karşı yapar. Mesela bizler son amacı, amaçlı ama iyilikler ben zannetmiyorum. Daha çok kötülük. Bizler saldıracağız, olmuyor böyle. Ama işte tek tek haklarımıza ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ümit umut. Ben şunu söyledim, hak bölümü. Tek tek haklarımıza işte bakın işte. Hak bölümü olarak bir şeyler verebiliriz, verebiliyoruz ama tek tek kaldığımız zaman ben mesela sıkıştım an olduğu zaman tek kaldığımız zaman onu ben de bilmiyorum. <clears throat> Güçle vermesi lazım. Ama en yüksek. Böyle geriye gidiyorum peygamberler zamanında mesela. Yaradan güç veriyor ama azınlık onlar da yok oluyor değil mi? Öyle garanti güçler istemiyorum yukarıdakinden. En büyük güç bizim benden olacak, bende olacak. Ben o masada dedim ya gerçek iyilik olacak. Bakın ben o masa diyorum ama gerçek iyilik. Ona da güvenir miyim? Güvenmem. Yani bende olacak. Bakın artık kimseye güvenmiyorum. Bakın düşündüm başka iyilik diyorum. Çünkü yok. Bu yöne de kandırılabiliriz. O yüzden bende. Yaradan o hakla dermiş bizde. Ben çünkü kendime güveniyorum. Ben ne eksiklerim varsa Yaradan tamamlayacak. Ayrıca o hakkı ben istiyorum. Bitti. Her şey güzellik olacak. Bitti. Kötülükler de cezalarını çektireceğim. Böyle küçük halimizin halini görürsünüz ya. Bir de büyük hallerimizi düşünsenize. Bu hallerinizi. Bir de benim sizlere karşı yapacağım uygulamalara bakarsınız. <clears throat> Bu kadar. Çaresizim.